Evet. Hazırım.
Record.
Record.
İlk videomuzu burada çekmiştik bu arada.
Aa evet. Hoş geldiniz Değişikler kanalımıza.
Hello.
Ben Değişik Bir.
Ben Değişik 2.
Kim var bugün yanımızda Onat Bey?
El Clasico'nun bir parçası Özgür Bey.
Özgür Bey. Özgür Huan. Takip edebilirsiniz. Instagram'ını burada bırakıyorum. Onun da kanalına gidebilirsiniz öncelikle.
Teşekkürler efendim.
Her zaman, her zaman. Nasılsınız Onat Bey?
Bomba. Niye göbeğimi koydun eline?
Böyle aidiyet hissettim, ilişkimizin sadakati oradaymış gibi.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bizden ayrı bir üçüncü bir birey. Bunu nüfusumuza alacağım.
Üçüncü bir birey. Dali ve bu. Bu Dali'nin kardeş tarzı bir şey oldu artık hayatımızda.
Mis. Teşekkür ederim.
İşte hadi bakalım.
Hadi bakalım. Flört ederken seksist cümleler kurması mı, aşırı kaba olması mı?
Sürekli kuruyorum bu arada.
Ama seni tanıyan biri senin niyetini anlayıp onu öyle anlamıyor.
Sürekli kuruyorum yani hiç.
Yani o mesela geçen gün izlediğimiz Yusufi var ya.
Teşekkür ederim. Hı-hı.
O mesela seksist bir insan.
Twitch yayınlarına gelenler biliyor şu an.
Twitch yayınlarına gelenler Yusufi'yi bilir. Sen ben seksist bir insan değilsin.
Teşekkür ederim. Az seksist.
Diyeceğim.
Kabul edebilir ölçülerde. Biraz ignore edebiliyorsun, biraz tolere edebiliyorsun.
Evet. Evet. Seksistliği cümlelerimle observe edebilirim ben de.
Hı-hı.
Seksisti ben de seçebilirim Onat Beyciğim.
Kuryeci ile sevgili olmak mı, masör ile sevgili olmak mı?
O da yayın, o da Twitch yayın.
Aynen, Twitch'teki kuryeciyle sevgili olan bir arkadaşımız var. Nurgül'cüm selam olsun.
Nurgül'cüm sana aklın kalmıyor değil mi diye sorduğum için tekrar özür diliyorum.
<laughs>
İnsan sevdiği adama güvenir ve aklı kalmaz diyorum. Özür diliyorum.
Tabii canım. Gece siparişleri loading.
Yani şimdi masajcı da bir beni etkiler. Düşünsene yani masaj zaten seksi bir şey. Sevgilin sana yapıyor.
Hı-hı.
Üstüne adamın işi bu. Yani bir yapıyor.
Ya ama işte abi iyi aşçılar eve gelince yemek yapamıyor, anladın mı? Orada bir sıkıntı var.
Ha.
İyi bir masörün de eve gelip kocasına masaj yaptığını zannetmiyorum ben.
Benim babam mesela şey diyordu. Benim babam aşçı şey diyordu eve gelince. Hani bıktım yemek kokusuna. Sabahtan beri yemek.
Aynen.
Masajcı da şey mi yapıyor yani? Bıktım yor yor hep ellerim karıncalandı. Bilmiyorum ya, yine de masajcı daha seksi geldi bana, bilmiyorum.
Evet, masajcı çünkü.
Masajcı aynen yani.
Seni rahatlatan, seni nirvana'ya vardıran, sana huzur veren.
Ay o kadar. Ay, üstelik legalize happy ending.
<laughs> Evet.
Legal yani.
Millete paralı, sana bedava. Aslı Hanım ya.
Canım.
Aboneyim, abone.
Ama arkadaşlar yayınlarımıza geliyorsunuz.
Hadi. Evet.
Kanalımıza abone oluyorsunuz.
Evet.
Videoları izleyip instoşları patlatıyorsunuz.
Bundan önceki ay 800 bin kişi izleyip abone olmamış olabilir.
Sizin Allah belanızı vermesin.
Normal. Şimdi hemen bakıyorum.
Bakalım, bakalım. Neye bakıyorsun?
Bak bu ay 2.3 milyon insan izlemiş. Gelen abone kaç? 4000. 2 milyonda 4000 abi. 10 kere de izlesin. 24 abone 240 bin de oradan çıkar. Abi 1.8 milyon.
Çok matematik yaptın. Bunu Türkler izliyor. Biz Türkiye'de yaşıyoruz.
Şu an
Özgür'le ben mesela anlamadım. Biz standart insanlar.
tamam. 2 milyondan fazla insan abone olmamış.
Abone olmamış.
Şimdi ne yapıyorsunuz?
Benim çok ediyor.
Çok ediyor. Buna bir tuşa basacaksınız be kardeşim.
Piketeu. Piketeu.
İnsan dışarıda dilensem daha fazla insandan para gelirdi. Allah sizi bildiği gibi yapsın be.
10 saniyenin ayırır arkadaş ya.
Doğru.
Twitch'e, Discord'a, YouTube'a, Instagram'a. Tık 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 bitti.
Bitti.
Eski sevgilinle kuzeninin sevgili olması mı? En yakın arkadaşının sevgili olması mı?
Bence en yakın arkadaş. Niye biliyor musun? Kuzenin çünkü aileden ya.
Hı.
Atıyorum amcaoğlu. Şimdi hep hayatında olan bir insan.
O kadar normal ki soruyu anladığın, idrak ettiğin cevap veriyorsun.
<laughs>
Ama bak eski sevgilin var içinde. Kuzenin var, arkadaşın var. Bir dur önce.
Hayatım birazcık Türk dizisi izlemen gerek. Çok cahil kaldın.
Hı.
Kızılcık Şerbo her hafta. Böyle dinamikler, çapraz, paralel.
Çapraz en son yaptığım şey çapraz işemekti. 5 yaşında arkadaşlarımla birlikte çapraz işiyorduk.
Beni zekine mi denk getiriyordunuz?
Yok öyle canım. İşemeler böyle üst üste geçiyordu.
Klozet nasıl ortada kalıyor?
Klozet yok.
Onu karıştırma.
Ha.
Onu karıştırma Özgür.
Bahçe, bağ bahçe.
Bir kere eski sevgilin hep eski sevgilin kalacak. Ne olursa olsun.
Tamam onu geç, o ex.
Çünkü o artık ondan yeni olmaz.
Olmaz. Ama şimdi kuzen hep hayatında aileden.
Uzak kuzendir belki. Kuzen olsa kaybetmeyebilirsin. Arkadaşın olursa ben görüşmüyorum sizle dersin. Elini tersine çevirirsin.
Evet işte bence arkadaş. Uzaktan kuzen bürosu düğünde dernekte denk geleceğiz.
Görmek istemiyorsun.
Görmek istemiyorum.
Sen ekslerini unutamıyor musun yoksa? Kocana bunu mu iftira ediyorsun şu an?
Şöyle eksimi unutamadığım için değil. Hayatımda olan biri eksime tıkızladığı için sinirliyim.
Kuzeninle aynı şeyi paylaşmak istemediğin için.
Evet bence iğrenç.
Ama en yakın arkadaşın.
O da iğrenç. Allah onun bin belasını versin. Ama bir daha görüşmesem olur.
Orada yakın arkadaşlar çok oluyor ya.
Çok oluyor ya.
Abi çok maruz kalıyorlar çünkü.
Bizim yayınlarda neler var?
Bütün... Aynen.
Gelseniz bir hikayeler var. Allah canımı alsın. Feleğin çemberinden geçmiş millet yani.
3 sene boyunca cırtlak bir pembe motosiklete binmek mi? Arabanın arkasında duruşuma kızlar, gidişime yollar hasta yazması mı?
Yollar hasta. İkisi de be. İkisi de be. Hadi bu hayatı yaşamaya geldik.
<laughs> Helal olsun be kardeşim.
Cırtlak pembe motosiklet arkada da bu yazıyor.
<laughs>
İlk yerde beni sıkıştıracaklar. Onun gibi hissediyorum şu an.
Keşke sadece sıkıştırsalar. Arkada yazı diyorum. Çünkü böyle bir yazıyı ben arabama yazsam beni tanıyan insanlar çok da şaşırmaz.
Seni tanıyan insanlar görmeyecek onu. Trafikte sürekli kornaya basıp abla <laughs> abla yapacaklar sana böyle.
<laughs> Doğru. Doğru. O da daha çok dikkat çeker ona. Okumayanlar olabilir ama pembe bir motosikleti görmeden trafiğe devam edemezsin yani. Barbie gibi geziyorum ortada.
Kaza yapmazsın, dikkat çekersin en azından.
<laughs> Doğru.
<laughs>
Ama arkada cümle yazsın ne olacak ki?
Klişe, en leş cümle.
Öyle.
Anladın mı? Yani hiç orijinal değilsin. İnsanların taklidisin. Kötü bir taklidisin. Arabesksin. Yani hepsi beraber içinde var.
Evet. Pembe motosiklet ama üzerine çok fazla sticker yapıştırırım.
<laughs> Pembe gözükmüyor falan.
<laughs> Gözükmez siyah stickerlar etrafına.
Peki.
Hep değişik değişik stickerlar.
Ama pembe kadınlara yakışıyor bu arada yani.
Benim bu soruyla ilgili anlamadığım aslında gidişine neden kızlar hasta? <laughs>
<laughs> Öyle bir aura kardeşim. Ne var ya, benim de belki hitap kitlem kadınlardır, daha fazla gurur duyarım.
Hı.
Hem cinslerimin benden hoşlanmasından gurur duyarım açıkçası.
Ben bu işin neresindeyim?
Kalbimdesin. Sen ne diyorsun? Motor mu seçiyorsun?
Hı. Motoru seçtim.
Ayrıldık, ben arabacıyım. Ya da bol sticker.
Sana başarılar diliyorum.
Ben de sana başarılar diliyorum.
Umarım tek rakibin Türk Hava Yolları olur.
Umarım seni de benzincide sıkıştırmazlar.
İlk buluşmada görür görmez uzun, vıcık bir sarılma mı? Sana sarılınca çekilip hiç dokunamaması mı?
Bir şoka uğrarım ama temas severim ya. Hiç dokunmaması bayağı irite eder beni.
Bayağı hele bir de diyor ki sen sorulunca çekilecek.
Dokunacak.
Ben ona elimi uzatacağım. O da kendi vallahi bir yapıştırırım.
Aynen. Mikrop.
Sarılsın uzun uzun.
Vıcık vıcık. Terlemiş geliyor böyle koşarak geliyor sarılıyor. Sanki yüzyılların aşkı böyle kavuşuyorsun. İlk defa buluşuyorsun lan.
Ama o, bak gel.
Ay ben çok dokunmayı sevmiyorum.
Tuvaletten yeni çıktım da.
<laughs> Ellerim ıslak.
Ellerim ıslak.
Ben çok soğurum. Muhabbete devam edemem.
Ama toparlayabilirsin. Vıcık vıcık da toparlayamazsın. Buradan hala onun terleri akacak. Bak böyle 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 böyle.
Vıcık vıcığı ben samimi olarak da değerlendirebilirim ama.
Hadi vıcık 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 olsun.
Telefonu işteyken açmaması mı? İşim var deyip geri dönmeyi unutması mı? Biraz da kavga.
<laughs> İşteyken açmaması. Çünkü işte ya bir bahane var. İşte adam çalışıyor. Yoğun. Açamamış.
Ekstra mesai mi kaldı mı kalmadı mı bilmiyoruz yani onu.
Bilmiyoruz. İşim var arayacağım deyip aramaması, işim var dediği anda bile işinin olmayıp beni savsakladığı anlamına gelir.
Hı?
Yalan yani aşikar. Ama işteyken açmaması zaten işte. Yani o bir bahane.
O bir de ne anlatacağına bağlı. Mesela atıyorum hamilesin ve bana soracaksın. Açıyorum işim var sen orada heyecanlısın.
Söylüyorum.
Bunu düşünemezsin anladın mı?
He, doğru.
Hiç açmamam senin için daha iyi bir şey burada.
Daha iyi bir şey. Doğru. Hiç açmaması. Evet, işim işte açmaması.
Manipüle edilmişsiniz gibi hissettim.
Her zaman. Onat Bey'in bu zaten huyudur. Ben 10 dakika bir şey. Ben yemin ederim çadırın ç'sini duyunca ay hiç uğraşamam diyordum. Onat Bey beni şu an çadır tatiline götürüyor ve ben okeyim. Çadırı da gidip kendim aldım. Böyle bir ikna.
Sevgiline hiç güvenememek mi? Onun sana güvenememesi mi?
Birini seçmek zorundayız.
Onun bana güvenememesi derdim ben. Çünkü ben güvenemediğim bir ilişkide yapamam.
Ben yapabilir miyim? Nasıl bir şey bu? Bana sonsuz güveniyorsun yani.
Evet.
Teşekkür ederim. Sana bir şey anlatmam lazım aşkım.
Ne?
<laughs>
<laughs> Sen bana güvenmesen de gıcık olurum. Niye bana güvenmiyorsun, mal mısın falan diye.
Abi güvenmediğimi bildiğin anda sen yapamazsın. Yine ilişki yapamazsın. Sen hiçbir şekilde yapamazsın burada.
Ne diyorsun yani?
Ya ben güvenmeyi seçiyorum ya. Ya o bana güvensin. Ben bir şekilde güvenecek bir dal bulurum yani.
Yanlış anlamazsan bir eleştirim var.
Lütfen.
Sen güvenmesen de devam edebilirsin kanka.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yavşak mıyım ben? <laughs> Ne oluyorum burada?
Ben öyle demedim.
Güvenmemekle şey de aynı değil. Kazık yemek de aynı değil, anladın mı? Nötr de olabilirsin.
Değil. Evet.
Kazık yediğim yerde duymam ama nötr yerde okey olabilirim.
Ama mesela sen flörtöz biriyle o kadar da güvenmeyip devam edebilirsin. Ben edemem.
Tabii.
Bu senin gavatikus olduğun anlamına gelmez.
Gabateus Onoteus.
Peki öyle diyorsan sen dedin.
İlkemiz.
Sen dedi. Öyle diyorsan öyle.
Sen ne tercih edersin?
Bana güvenmiyorsa güvenmiyor. Onun problemi. Onu seçiyorum.
Doğru. Böyle de şimdi sencil bir insandır kardeşim.
Ama yine yapabilir demek bu. Bana güvenme.
Yapar. Ya ikiniz de yaparsınız. Ben yapamam şu an burada.
Ya aşak herif falan. <laughs>
<laughs> Sen de gavat.
Özgürüyüz.
<laughs> Gavathan, gavatcan. Ama ben yapamam. Ben paranoya.
<laughs> Ömür boyu sadece anne tarafı akrabaları mı? Baba tarafı akrabaları mı?
Hepimizin anne tarafı daha samimi ve daha tatlı değil mi arkadaşlar?
Ben bu soruya cevap vermek istemiyorum.
Cevap ver hemen.
Cevap vermek istemiyorum.
Hepimizin anne tarafı daha tatlı değil mi? Cevap ver.
Cevap ver.
Cevap ver. İzleyen baba tarafına selam olsun.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hepsini kapsayamam.
Evet dedi bir yere alıp <laughs> buraya montaj yapacağız.
Ama evet. Ama şöyle. Hepsini kapsamaz.
Daha fazladan bir kere çıkar arkadaşlar. Anne tarafını seçiyoruz ikimiz de.
Siz?
Ben anne tarafından nefret ediyorum. <laughs> Evet.
Gerçekten mi?
Annesini oradan alıp diğerlerini.
E tabii.
<laughs> Sonra baba tarafı.
Diğerleri.
Baba tarafımı severim ben.
Valla.
Tabii.
Onlar da 50 yıldır görüşmemişler falan. <laughs> Özgür. O yüzden uzak uzak güzel böyle.
Bir de görüşme sıklığı olarak da insan nedense anne tarafıyla daha sık görüşüyor.
Evet.
Niye bilmiyorum. Anneler herhalde daha ailelerine yakın oluyor.
Anaç aynen.
Daha çok görüşüyor ya.
Anaç tavır var ya orada tabii tabii.
Aynen.
Asansörde sevmediğin biriyle bir gün mü? Sevdiğin biriyle 3 gün mahsur kalmak mı?
Şimdi kişiyi seviyorsun ama mesela tuvaletin 3 gün hiç Yapmayacak mısın mesela?
Bir de bir gün tutabilirsin mesela.
3 gün.
Oğlum ilk aklına tuvalet mi geldi lan?
Evet. <laughs> Benim ilk o geldi.
Yemek yemiyorsun, şey yapamıyorsun.
Çünkü düşünsene.
Manyak mısınız? Karanlık. Ölecek miyim?
Bak şu kadar bir alandayız.
Hı hı.
Kakan geldi.
<laughs>
<laughs> Çok kötü. Sen yapamazsın.
Bir de iki kişisin ya. Kim yaptı bunu ya?
Pırt bile yok.
<laughs> Karanlıkta gözükmüyor.
Belli olur.
<laughs> Hızlıca yapıyorsun.
Yani sen yapsan sana sıkıntı.
Oğlum öleceksiniz siz hala şey benden çıkan doğal bir şey kokar mı?
Tuvalet. <laughs>
Beni ayıplar mı? Böyle şeyler düşünüyorsunuz.
Yemin ederim çadır tatili muhabbetinde aklıma ne böcek geldi ne haşerat. Tek dediğim şey Onat'a böyle yaptım. Ben nereye yapacağım? Tuvalet çok önemli bir detay. Onat nasıl bu kadar rahatsın?
Arkadaşım indiriyorsun kendinden çıkıyor ve kapatıyorsun.
Aşkım 1 metrekare bir yerde iki biziz. Yapabilir misin? Sana helal olsun be kardeşim.
Allah manyak mısınız oğlum?
Sana helal olsun be.
Doğal bir şey bu. Yapamazsan yapar, kendiliğinden yapar zaten.
Sevmediğim bir kişiyle olursam ama yapsam bile üzülmem.
Hı?
<laughs> O derim beter ol.
<laughs> Zevkle yapıyor Aslı.
<laughs> Al kokla köpek.
Çok iyi.
Ama sevdiğim biri. Hele bir de flörtüm falan.
Bu soruda tuvalet muhabbet yok.
Korkunç.
Bu sırada sohbet eder misin? Nasıl geçer? Fazla kalayım mı kalmayayım mı?
<laughs> Aslanım.
Konu buraya nasıl ya? Yemek yiyen arkadaşlarımdan özür diliyorum. Gürle Aslı adına.
Mesela flörtüm.
Hı hı.
Tamam mı? Sevdiğim kişi 3 gün kalacağız. Acıkacağım, karnım guruldayacak. Ona da utanırım. Karnım guruldarsa da utanırım. Sevmediğimle bir gün kalırım. Orada kader ortaklığı.
Evet.
Dayanırsın.
Wow.
Ekleyeceğiniz bir şey yoksa bok çişle alakalı <laughs> devam ediyorum.
Hayatının aşkını bulup hiç arkadaşının olmaması mı? Çok arkadaşın olup yalnız olmak mı?
Çok arkadaşın olup yalnız olmak.
Ben de öyle diyorum. Arkadaşsız olmaz.
Kesinlikle.
Tatmin edeceksin kendini başka şekillerde.
Sosyalizasyon olmadan aşk da şey olur. Aşk da ölür gider.
Ölür gider. Her dakika her dakika olmaz.
Özellikle kavuşuyorsan.
Sosyal çevren olacak abi. Bir de böyle sevdiğim bir arkadaş grubuysa ay eksikliğini bile çekmeyebilirsin sevgilinin bu.
Hı hı.
Aşırı spiritüel olaylara inanması mı? Hiç inanmaması mı?
<laughs> Böyle inanan ve hiç inanmayan. Aynen.
Gerçek. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Sizi burada.
O aşırı spiritüel dediğin ne biliyor musun? Mesela atıyorum uzaylılara takmış. İşte ine cine.
Uzaylılar gerçek aşkım. Uzaylılar spiritüel değil.
Daha tam kanıtlanmadı değil mi oğlum?
Ben kanıtladım.
Siz kimsiniz beyefendi? NASA'nın başı. <laughs> NASA'da genel müdürü. Sürekli tütsü yakıyor. Sürekli şey.
Her hafta yakıyorsun.
Tamam evi temizlesin diye bir kere yakıyorum her hafta, o ayrı.
Kimler? <laughs> Üç harfler mi?
Üç harfler. Enerji. Ne bileyim oğlum, aşırı spiritüel ne mesela o zaman siz söyleyin, aşırı spiritüel derken ne kastediyor burada?
Çıkan fala göre hayatını şekillendiriyor.
Hı.
He.
Dogmalar diyor.
Hiç inanmaması çok sıkıcı bir hayat. Realist. Yani.
Bana zevkli gelsin diye batıl şeylere niye inanayım oğlum?
<laughs> Oğlum öbürü de çok şey yani. Ay öyle bir şey hayatta olmaz. İmkansız falan. Yani her şeye inancımı kırıyor, motivasyonumu kırıyor. Yeni ayda ritüel yapıp olacağına inanmayı seçiyorum. Mesela bu diyor ki salak salak hareketler yapma. Bozulurum yani. Motivasyon kaybı yaşarım. Çok spiritüel olsun, saçmalasın diyorum.
Wow. Beynini kullanmakla ilgili bazı şeyler.
Ben beynimi değil duygularımı kullanmayı seçiyorum.
Bu duygusal bir şey değil.
Biraz ayrılık oturabilir miyiz?
Bu olmayan şeylere inanmaya çalışmak. Kendini kandırmak.
O olmayan değil. Enerji diye bir şey var. Benim cinlerime kurban ol <laughs> öncelikle.
Tamam, affet.
Sürekli couple date'e çıkmak istemesi mi? Sürekli tenha yerlerde buluşmak istemesi mi?
<laughs> Otoparka çekiyor falan. Karanlık otopark.
İlişkinin ne aşamada olduğuna bağlı aslında.
Bağlı, doğru.
Normal bir sağlıklı bir ilişki. 3. 4. aydayız. Senin hayaller bence okey.
Güveniyorsan tenhayı, tam tersi sen de tenhayı isteyebilirsin yani.
Aynen. Baş başa kalalımcılar var ya.
Evet, evet. Yani tenhayı al.
Bir de tenha yerler şey oluyor abi. Herkes özgü değil ya, sana özelmiş gibi sanki. Hatta mesela bir arkadaşım İzmir'de kapalı otoparkın en üstüne götürdü beni.
He.
Orası ya o kadar güzel ki manzarası. Kimse yok. Kimse, arabalar bile gelmemiş oraya. Müthiş bir şey.
Kim götürdü sizi?
Ya kuzenim götürdü canım. Erkek kuzenim götürdü de aşırı güzeldi.
Erkek kuzeninizle siz tenha otoparklara mı
Beni tenhalara çekti. Aynen. Ama çok iyiydi oğlum. Hoşuma gitmişti.
Ben de götüreyim oraya seni hayatım. Alayım konumunu, kim hangi kuzenini?
Artık bak sen götürdükten sonra artık geçiyor. Çünkü götürdüğüm ya tenhalığı gidiyor.
Ne halin varsa gör. Ben de başkalarını götürürüm o otoparka.
Ömrünün sonuna kadar aynı şehirde yaşamak istemesi mi? Her sene başka yerde yaşamak istemesi mi?
Her sene başka yerde yaşayan insanlara imreniyorum ben ya. Benim tam ruhuma yakın bir şey biliyor musun aslında yani.
Biliyorum. Benim de hiç değil. Ben düzen, rutin insanıyım. Hiç sevmem.
Ben seni düzenli bir şekilde şehir değiştiririz aşkım.
<laughs> Hep ocağın beşinde yer değiştiriyoruz. Ya sevdiğim yerde ömür boyu diyorum değerli eşim.
Çok sıkıcı.
Öbürü de çok yorucu. Ben sıkıcıysam sen de yorucusun Onat.
Evle beraber böyle taşıyalım aşkım. Evin altına bir tane tekerlek.
Oğlum fark etmez. Orada bir sürü bütün alışkanlığım değişiyor. Gittiğim market değişiyor. Köpeğin parkı değişiyor. Aynı şey değil ki.
Tüm mahalleyi taşımak masraflı olur.
Bakma. Oğlum bari ne bileyim 10 senede bir, 5 senede bir falan bir derece de her sene her sene kim ona kimse ona bir şey söyleyeyim mi? Sen de adapte olamazsın.
Aynen. O olduğun an gidiyorsun abi, evet. Aşkı bulana kadar onlarca insan deniyorsun da doğru şehri bulana kadar niye denemiyorsun? Bulduğun anda kal orada. Doğuyoruz ve kalıyoruz burada oğlum.
Bağların oluyor. Burada ya bütün ailen, arkadaşlar.
O zaman uzun süreli yanlış insanla bağlandığın zaman da bağların oluyor. Aşkım birbirimiz için yaratılmadık mı yoksa?
Ya bilmiyorum biraz yani bu videoda çok ayrıyız Onat'cığım. Spiritüellikten başladı. Lan oldu kanka, böyle devam edelim be. Rutinimizi bozmayalım kanki.
Hadi öyle olsun. Hanımcılık kazanıyor.
Ben rutin severim. <laughs>
Patronsun, sevdiğin bir kişiyi kovmak mı? Sevmediğin 10 kişiyi kovmak mı?
Sevmediğim 10 kişiyi kovmak. Zaten sevmiyorum şerefsizleri. Tak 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 kovarım.
<laughs> Aslanım!
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. İşlerini de güzel.
İyi ki patron değil ya.
Ya işlerini de düzgün yapmıyorlar demek ki sevmediğime göre. Arkadaşım değil ki bunlar benim. İş yerinde sevmiyorsam işlerini beceremiyorlardı. Zaten kov. Kirleşirsiniz. Bulamayın. İş yerinde 10 tane çalışmayan işçimiz var. Siz üzülüyorsunuz diye kovmuyoruz. Mal mısınız? Batarız. Hepsini kov. 10 tane doğru düzgün işçi al. Bitti. Zenginsin seneye.
Mis.
Hepsini kovarım. Hepsini kovarım.
Ben ne yaparım biliyor musunuz? Kovacak bir adam alırım. O bir benim yerime kovar. Benimle de irtibata geçmez. Nasıl?
He, arada sen kötü polis olacak o. Sen kimseyle bozulmayacaksın.
Aynen. Türkiye'de halk ilişkilerin çıkışı işte. Mis gibi.
Çıkış noktası, evet.
10 taneyi kovarım. Yerine 10 kişilik 10
Sen kovunca niye mutlu oldun? Burada bir gariplik var.
şey yani irin attım gibi hissettim. 10 tane malı atıyorsun yeteneksizi. 10 tane 10 numara çalışan oluyorsun. Bir ekip kuruyorsun kardeşim.
Ama 10 tane kötü çalışan insan demiyoruz.
Seni sevmediğin.
Ben sevmiyorsam kötüdür. <laughs>
Duygu Limited Anonim Şirketi.
Hayır.
Sadece duygularınıza güvenin.
<laughs> Şöyle düşünün.
Spiritüel bir şeyler yapıyoruz.
İş yerindeki insanı sevmem zaten ben.
Hı?
Ya da seversem öyle çalışanı severim, çalışmayanı sevmem ya. Sevmiyorsam demek ki az çalışıyor.
Kendine de o kadar şey yani. Ben öyle düşünüyorsam öyledir.
Kardeşim kendi şirketim. İster babamı alırım, ister dayımı kovarım. Size ne ya?
Aynen işte bu da Türkiye'deki zengin piçlerin şirketleşmişi işte.
Nerede? Nerede? Keşke! Keşke!
İyi.
Buyurun Özgür Bey, son soruyu yapıştıralım.
İğrenç bir soruyla devam <laughs> ediyor.
Allah aşkına.
Sürekli tırnak yemesi mi, tırnağını hiç kesmemesi mi?
Bakınız ektedir. Bütün tırnaklarımı yerim.
Evet, Onat çok tırnak yiyor.
Çünkü gergin bir insanımdır. Çünkü etrafım çok gerilimli.
Bir tek tırnağın herkesin hayatında gerginlikler var Onat.
Olsun benimki tırnağı yiyecek kadar gerilimli. Anlıyor musun?
Onat Bey sadece tırnağını yemiyor. Başka parmaklarıyla başka parmakların etlerini kaldırıyor.
Şöyle bak.
Tak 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 ses çıkıyor.
Daha hızlı oluyor. Buraya getir, kopar, bıdı bıdı falan.
Böyle içimden bir şey kopuyor sanki.
Ama düşün 5 santim tırnak var.
Çok tifo.
5 kısa çok uzun.
Tifo kaparsın. Hastalık, kolera.
<laughs> Bütün hastalıkları sayma.
Kolera, sarılık. <laughs> Bir de iğrenç o gözün çıkar ya böyle elini yüzüne dokunacak falan tırnaklarıyla. <laughs> Salak hayır 5 metreyken.
Dua et de seninkileri yemiyorum aşkım. Öyle düşün.
Yani neredeyse o da olacak gibi bir pozisyondasınız.
Buradan başlayıp böyle. Hazır şuraya gelmişken aşkım. Bir dakika bekle.
<laughs> Tamam yesin. Zaten benim kocam yiyor. Alışık olduğum bir senaryo. Tırnaklarını yesin.
Şu an
Kolera olacağımıza <laughs> tırnaklarını yesin.
kendimi niye böyle şey hissettim? Yamyam hissettim şu an.
İşte evet. Etin metini yiyor.
Evet. Ay çok hastalıklı.
Evet. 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 Doğru.
Aa.
Evet. Öz eleştiri. Evet.
Bir daha olsa bir daha yerim.
<laughs> Emcüklüyor bir de kanı. Açım yiyeyim mi? Hiç kesmeyeyim mi? Böyle yapayım mı tırnaklarımı?
Abi uzun tırnak asla. Asla.
Cardi B gibi gezeyim böyle.
Ay.
2 metre böyle böyle.
Onlar eski filmlerde yaratıklarda da yapıyorlardı. Sadece böyle hani insanımsı şeylerde yoktu böyle şeyler.
O da yiyeyim mi?
Ye. Bandıra bandıra ye beni. Doyamazsın tadına.
Doyamazsın tadıma. Teşekkür ediyoruz.
Evet, ne için? Abone oldukları için mi?
Abone oldukları için, yayınlarda yalnız bırakmadıkları için, instoşları patlattıkları için, Özgür Bey'in kanalını ziyaret ettikleri için herkese teşekkür ediyoruz. Hepimizin instoşlarını lütfen patlatıyorsunuz. Yayınlara gelin, yayınlarda çok eğleniyoruz. Perşembe, cumartesi ağırlıklı olarak yapıyoruz.
Twitch canlı yapıyoruz. Aynen. Perşembe günü hatta YouTube'da da yapıyoruz canlı yayını.
Aynen öyle. Oradan da izleyebilirsiniz.
Instagram'daki Reels'lerimizi izledin mi? Onları izledin mi? Hemen onlar bir değişik yazıyorsun, patlatıyorsun abi.
Patlatıyorsun. Patlatmak şey gibi de oldu. Şifreleri patlatıyorlarmış gibi oldu.
Aynen. Bizi patlatmayın.
Patlatmayın. İzleyin, likelayın, kalbe basın. Sizi seviyoruz. Teşekkür ediyorum.
Woohoo!